Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan sonra nereye gideceğim bana söyleyin. Nereye gideceğim yani? Bak buradan sonra yol yok. Buradan atladığım anda bittim yani. Ne olacak şimdi? Geri dönüp geri mi gelsek ya? Ya da şöyle yapalım bir dakika. Şu dayıya yol verelim. Şu dayı bir atlasın aşağı. Bekle dayıcım. Seni yollayacağım aşağıya şimdi. Heh. Ne oldu abi? Bunlar gidiyorlar. Ben nasıl gideceğim orada? Hadi uçuyoruz. 1, 2, 3. <laughs> Evet. Çok zevkli. Mükemmel. Motor çalıştıralım bir daha. Neyse bu kadar yeter. Stop edelim.